Hepinize merhaba arkadaşlar, ben noob reis, bu Noob Sıkım ve bugün sizinle beraber Pet Simulator X'te tabii ki de yine kastıkça kastım, kastıkça kastım. Sonuç abi, sonucu söylüyorum. yirmi üç milyar dört yüz doksan yedi, pardon. Evet, dört yüz yirmi üç milyar beş yüz iki milyon iki yüz yirmi bir bin yüz, her neyse. Ve sonuç olarak on bir milyon beş yüz yirmi altı bin yedi yüz altmış sekiz tane de elmasım oldu. Bayağı kastım. Saat şu an kaç? Saat şu an sekiz. Saat dokuzda Gizem Tüccar gelecek. İnşallah bir şey bulabilirim. Siz kasmaya devam ki. Ee, petler böyle. Arkadaşlar eğer pet isteyen olursa söyleyin. Satarım. Elmasla. Şimdi mesela şunu söyleyeyim. Şunu ne kadar satarım biliyor musunuz? Şunu. Şunu size ben bir üç yüz bine satarım. Ya üç yüz bin az mı oldu? Hadi üç yüz elli bin olsun sizin hatırınıza. Bak bu Legendary Chest Breaker üç var. O yüzden ben bunu size kaça satarım biliyor musunuz? Ben bunu size altı yüz yirmi bin. Hadi. Hadi abi. Bugün normalde biliyorsunuz şundan açarım. Bugün bundan. Hadi bakalım, Allah yardım etsin. Allah şans getirir inşallah ya. İlk önce bir duamızı edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duamızı da ettik. Hadi başlayalım. Okay, let's go. Hadi abi. İlkinden güzel. Çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum var ya. Bir de Legendary Golden çıkıyor. Aynen Ege. Bir de Legendary Golden. Aha, aynen. Bizde o şans olsa çok iyi. Zeynep abisi biraz sesini kısar mısın? İyi, tamam. O epic. Çok iyi. Hızlı çıktı. Tamam. Son bir tane daha epic. Epic'e ihtiyacım var oyun. Hadi bir tane epic'imi de ver de ben gideyim. Garip. Şey mi acaba, nasıl diyeyim, böyle daha çok para harcasan mythical çıkma oranı artar aracı gibi bir şey var yumurtalarda. E şimdi orada altmış iki milyar altmış iki milyar harcıyorsun. Burada tek seferde beş yüz altmış iki milyar harcayıp on kat daha hızlı arttırıyorsun gibi. Öyle bir şeylermiş şeyler. Her neyse.
Bu elemanı çok seviyorum. Bayılıyorum. Bir de anlamadığım şey ne biliyor musun? yüzde sıfır nokta otuz üçlük çıkıp da yüzde beşliğin çıkmaması. Mükemmel olay. Abi bu ne? yüzde birlik pet falan mı? yüzde otuz üçten daha az pet mi? Evet. Kar arkadaşlar koca bir nah çıktı. Nahları severim. Nahları severim. Evet. Bir tane daha. No, no, no. Alien parazit çıkmayacak. Çıkmayacak abi, çıkmaz yani. Biz de o şans olsaydı yani Cumhurbaşkanı falan olurduk herhalde. Bir de çıkıyor değil mi? Aynen. Olsa da what the fuck. Ondan sonra da haberlere ben yeni Cumhurbaşkanı Mehmet oldu. Agalar bu arada P U B G oynuyorum. Aa çıktı lan, şey çıktı. yüzde beş çıktı. Agalar P U B G oynuyorum. Minecraft oynuyorum. Ee, Brawl Stars oynuyorum. Bu arada Brawl Stars'ta I D'mi merak edenler varsa şimdi I D'mi söyleyeceğim. İyi dinleyin. Bir dakika durun, hatırlamaya çalışıyorum. Normalde ezbere bilirim. P G C Q C doksan L dokuz abi. P G C Q C doksan L dokuz. Oradan arkadaşlık isteği atın. Ben kabul edeceğim. Mutlaka ederim. İnşallah. Bu arada param kaç kaldı? Bakmadım ona. Ne kadar param kaldı benim? on mil on milyarım kalmış. Para erimiş gitmiş. Aa, para eritme yumurtasına gelmişiz ya. Abi para eriyor maşallah. Ee, Erisin abi ya. Zor, çok zor kasmadık yani değil mi arkadaşlar? yirmi üç milyarcık sadece. Neyse. Neyse. Mükemmel. Gözüme niye yaş geldi bilmiyorum. <laughs> Sevinçten mi göz yaş geldi, üzüntüden mi bilmiyorum ama geldi abi. Epic iyi, bu epikler akıyor bugün. Aksın abi. Akmaya devam ki. Abi de şimdi ben o kadar hani dedim ya arkadaşlar beş tane golden olunca rainbow olacak. Bir de olmuyor. Ananı avradını.
Oğlum Golden Mythical hadi ya. Hadi ya. Ya aa, hayatımda bir kere Mythical çıkarttım. O da e, Angelus Pet'ti. Bilenleriniz vardır. Angelus Pet'i çıkardım. Bir onu çıkarabildim. Muhtemelen o sıralarda şeydi. Muhtemelen yumurtadan Mythical çıkma şansı çoktu. O sıra böyle Legendary'ler akıyor. Akıyor abi. Akıyor maşallah dönmüştü. O sıralar Legendary'ler. O pet'te daha doğrusu. O yumurtada öyle. Diğer yumurtalarda bakın. Bakın şimdi diyelim bundan yüz yumurta açın. Gidin onda yüz yumurta açın. Daha fazla Legendary çıkar onda. Onda altı yedi tane çıkar. Bunda bir iki tane. O da şanslıysa. Hiç bile çıkmayabilir. Ben de sonunda çıktı. Önceki videomda. Yani öyle bir şey. Mythical çıksa şurada havayı uçarım sevinçten. Para bitti. E abi para bitti. Ana. Bir dakika lan. Benim şurada para var. Doğru doğru doğru. Ben sizi bıraktım değil mi kasım diye yani. Bu arada Insane Hacker'da yüzde altmış bir oldum. T-Best'te az kaldı. Kolay gelsin. Kolay gelsin kardeşim. Devam ki. Devam ki. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gelsin yani bak.
Hayır.
Tamam artık gidelim. Nerede? Tek shop.
Tamam, aferin sana. Hadi çocuklar, elinizi çabuk tutun. Yoksa kaçabilir her an.
Epic iyi. İşte burada çok epik çıkıyor abi. Olaya gel. Ve paralar bitti abi. Paralar bitti be. Son bir kez daha gireyim ben şuradan toplayayım da ondan sonra da açmayı bırakacağım zaten.
Evet, montlarınızı giydiniz mi doğru düzgün bakayım? Abdullah, işte böyle. Herkes kendi montunu giymeli değil mi Esma Nur? Cafer bakayım sen giydin mi? Şimdi de ayakkabılarınızı giyinin bakayım.
Şu chest'in üstüne bir yerden çıkılıyordu ama dur şimdi yerini ben bulurum onun.
Çok güzelmiş. Aferin sana. Hadi çocuklar şimdi gidiyoruz. Bakayım. Evet, çok güzel. Çok güzelmiş. Anne. Tamam, bay bay yapın çocuklar.
Ha bir dakika çıkıyordum. Son anda çıkamadım. Dur dur şuradan çıkılır dur. Dur dur şuradan çıkılır.
Ben bay bay yapın, bay bay yapın.
Dur çıkacağım. Çıkacağım. Hadi. Hadi. Çıksana oğlum. Abi bak bir tane adamla çok güzel bir anlaşma yapıyorduk. İnternet koptu. Olaya gel ya. Çok güzel bir anlaşma yapıyorduk. Çok güzel petler alıyordum. Ben de ona beş milyon elmas veriyordum. Çok iyi petler alacaktım. kırk bir milyar gücünde. Şu bendeki Legendary'nin bu arada para yetiyor lan. Neyse. Legend, e, bendeki şu iki milyar gücündeki Legendary'nin Dark Matter haliydi. Açtık. Bu çıktı garip.
Hapse, hapse kızlar, hapse girsin.
Bir de demiş. <coughs> Bir de böyle basic'leri silmek kapalı. Tüm çıkarttığım basic'ler silinmiş. Ağlamalık olay.
Bayağı varmış.
Ay.
Girersin. Hayır, senin yaşın uygun mu? Uygun değil.
üç altı. Ha. Tamam. Seni şöyle beşle deniyorum. Seni de yüzde kırk yedi ile deneyeceğim. Oldu, çok iyi. Ama olmayacak diye çok korktum. Tamam. yüzde kırk yedi. Yaparız abi. Yaparsın. Yapmadın. Senin ben ta...
Tamam ablalar, kuşunu burada dursun, biz gidelim artık. Başka kuşu var mı diye bakalım. Hadi kızlar gidelim. Polis ablalar hadi gidelim.
Hadi Barcelona ol lütfen. Oh, hiç derse sen oldun.
Ağlama bebek. Şimdi gelecek. Of, bu bakıcı nerede kaldı ya? Eyvah. Ay bu susmuyor. Bir bakıcı sesi verseydi. Ay hoş geldiniz. Bu bebek susmuyor. Nerede kaldınız ya? Evet bakıcı çok geç kaldınız. Bebek susmuyor. Ay sustu herhalde. Evet. Aa uyudu. Aa uyudu, tamam ben gidiyorum o zaman.
<coughs>
Ay. Ay bu ağlıyor. Ay ben buradaki sütünü size vereyim.
Allah şunu da şöyle elinde olsun. Sonra olmaz falan uğraşmak istemiyorum.
Ay uyudu mu?
Evet, bendeki o yedi milyar. Güzelmiş. üç milyar bu da iyiymiş.
Ay bu bebek acıkmış herhalde.
Lan nereye? Ha, buraya takmış.
Ay tamam.
Kaç tane şuna var? iki, üç, altı.
Havlayın havlayın. Ay içiyor mu? Ay uyudu herhalde. Ben çıkıyorum o zaman.
Manyaklık benim işim.
Çıkıyorum ben.
Mesleğin ne? Manyağım abi.
Ay susmuyor ya. Evet.
Çok iyi. Mükemmel oldu. İyi ki çıktın. Çok teşekkür ederim. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musun? Seni gidiyorum. Deniyorum. Yanıyorsun. Ee, sonra gidiyorum. Biraz ağlıyorum. Falan filan işler işler hadi. Hadi uğraştırma beni. Yeter artık ol yeter. Yeter. Ne olmadı? Ee, yerle bakın yeter deyince olmuştu. E, benden iyi olmadı. E, ben de iş yaramıyor. Ben de işlemiyor. Neyse. <sighs> Gidelim şunları da öldüreyim. Uykum geldi. Hmm. Evet arkadaşlar sonuç. Sonuç bir bok yok abi. Sonuç elimizde bir bok kalmadı. Sen de koy. Ardından sen de koy. Bunlardan üç tane Dark Matter deneyeceğim bir de. Dur bakayım. Ben şimdi para kasıp gelsem. Ya yok yere ya. Sonraki sefer ben direkt üç tane Dark Matter'la karşınıza çıkarım. Öyle ederiz. Değil mi? Aynen. Evet arkadaşlar bu videonun da ya, ya da dur lan daha ne oldu, ne istiyorsun kardeşim, bak bunlar var. Bak sende var mı? Yoktur ki.
Benden başka sana yemek verirse yemeyeceksin, tamam mı?
bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Oldu.
Yemeyeceksin, dur.
Bak bende yüz bin bir milyar elmas. Tabii kardeşim ya, buyur direkt ya. Hadi, Doğan. Ne oldu Doğan? Ne oldu güzel kardeşim?
Kafayı yemiş bu kız ya. Kardeşim.
Abi insan bir elmas melmas bir şey verir ya.
Ne anlatıyorsun sen ya? Bu da yemiş kafayı. Hatice ben biraz dışarı çıkıyorum. Bu çocuklar kafayı yemiş. Hadi hoşça kal. Hoşça kal değil. Hoşça kal. Sen de mi ya? Bunu al geri gönder. Kardeşim helikopter. Selamünaleyküm kızım.
Hmm.
Kafayı yemiş bu kız ya.
Değer mi?
Kardeşim. Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. Dört beş kişi.
Sana bunu versem. Bana üstüne ne verirsin? Hatta al sana bu hadi. Bir şeyler ekle üzerine güzel. Ceket yani işmiş olmaz abi.
Arkadaşlar canım ne istedi biliyor musunuz? Şundan bir tane açmak. Çok iyi.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop. Çilekli lollipop, limonlu lollipop. Oo, bizim fakir Hilmi'ye bak nasıl da eğleniyor. Ne yapıyorsun orada? Zurna. Lollipop aldım, bugün çok mutluyum. Şarkı söylüyorum. Bugün bir şey yapma bana. Eğer o lollipoplarından bir tanesini bana vermezsen gösteririm sana. Ama ben kendime yetecek kadar aldım. Sana veremem. Bırak beni yuha. Vermiyorsun öyle mi? Şimdi gösteririm sana.
Arkadaşlar <clears throat> bir tane server'a girdim abi, tamam mı? Server'da sekiz kişi var. Bak tam şuraya göstereyim. Tam şöyle şuraya. Şöyle elmas kasılan büyük chest yok mu? Ay şu yeşil bölge. Tam ondan. Duhan çek git abi. Kapat. Kapat. Heh, hadi gönder yiyorsun hadi. Yiyorsa gönder hadi. Bak bakalım bir daha gönderebiliyorum. Kapattım hadi. Ee, oraya gelmiş. Ve orada biz sekiz kişiyiz. yedi kişi şu güçsüz bizim diamonds olan petlerle saldırıyor. Her seferde yirmi bin, on bin, otuz bin falan geliyor abi. Bir kere elli bin geldi. Çok iyi. Çok iyi kastık biz. Yani öyle. Bak bunları kırıyorum. Bunlar yüz altmış. Bunu kırıyorum. Mesela bir de şöyle saldırayım. Çıkar abi bunları. Çıkar, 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 çıkar. Bunlar tak. Hepiniz de alın. Ne kadar? Tek seferde. yüz otuz beş. Bu ne abi? Bırak abi bırak. Uğraşılmaz. Uğraşılmaz bu arada. Bir dakika lan. Ha doğru, bunda öyle yapılıyor değil mi? Doğru doğru. Şu petlerimi alayım, şunu kırıp gıcığıma gitti. Kır abi. Ha, çok tabii. Evet. <coughs> Arkadaşlar ölüyorum. Like atın. Her like bir T L. Vales gibi. Her like bir T L arkadaşlar. Beni kurtarmak istiyorsanız like atın. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna evet bu videonun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi ben bir dakika az önce bir şey yaptım. Onu bir alayım. Böyle bir dakika yavaş yavaş ilerliyor. Ya. Buranın taksi ilerliyor.
Renge bak abi. Renk güzelmiş ya. Bu arada acaba petler böyle mi gözüküyor? Sanki böyle daha mı iyi, nasıl diyeyim, şey gibi gözüküyor. Ha, kendi renklerinde var hemen, hem de Darth Vader'ın mor rengi var. Böyle ikisinin birleşimi. Bak bir de böyle bakınca mosmor. Merve Bella. Bizim şu Mythical kırmızı gözüküyor ama tabii. Adam kırmızı, benim rengimi değiştiremezsiniz deyip kırmızı gösteriyor. Bu arada şunların da altı siyahmış. Legendary'lerin bir de kanatlarının altından bakınca siyah. Üstten bakınca mor. Alttan bakınca siyah. Yani karanlıkta alttan bakınca karanlık, üstten bakınca aydınlık. Nasıl böyle sözdü bilmiyorum. Evet. He, bu videonun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.